İki gece önce küçük bir toplantıya ev sahipliği yaptım. Eski kocamdan yeni boşanmış ve kendi daireme taşınmıştım. Beş yıllık evliliğimiz boyunca kontrolcü, sessiz ve öngörülemez bir adamdı. Bu yüzden arkadaşlarım ayrıldığım için çok mutluydular. Bu tebrikler artık bir erkek hayatını mahvedemez partisi benim fikrim bile değildi, onların fikriydi. O akşamı kağıt tabaklara şarküteri ürünleri yerleştirip Walmart'ın kağıt bardaklarına kırmızı şarap doldurarak geçirdim. Hayatınızın en güzel zamanlarını yaşadığınızı böyle anlarsınız. Gerçek bir çatal bıçak takımı yoktu ama yine de şık salam ve peynir bütçeyi karşılıyordu. Dürüst olmak gerekirse yeni evim biraz küçük ve eşyasızdı. İyi bir işim var ama görünen o ki avukatlar ucuz değil. Yine de artık eskimeye yüz tutmuş bir binanın dokuzuncu katında altmış sekiz metrekarelik tek yatak odalı, tek banyolu bir dairenin gururlu sahibiyim. Yine de şikayet edemem. Etmem. Çünkü artık sadece ben ve düşüncelerim varız. Ya da öyleydi. Tüm bunları söylemiş olmak için söylüyorum. Burası boş. Burada hiçbir rahatlık yok. En azından henüz yok. Bana aitmiş gibi hissettirmiyor. Yaklaşık iki haftadır buradayım ve dekore edecek motivasyonu bulamadım. Ya da gerçekten hiçbir şey yapacak motivasyonu. Kendimi hazırlayıp yere birkaç battaniye serdikten sonra herkes üzgün, küçük şişme yatağıma yığılmak istemediği sürece tek oturma seçeneği buydu. Derin bir nefes aldım ve insanların gelmesini bekledim. Heyecanlıydım. Arkadaşlarımı özlediğime yemin edebilirim. Gerçek sevgi dolu bir insan teması kurmayalı aylar olmuş gibiydi. Kapıdan içeri girerken her birine "Geldiğinize çok sevindim" dedim. Birbirimize sarıldık ve sıcak küçük güvenceler verdik. Aferin sana kızım, onsuz daha iyisin. Çok kıskanıyorum. Tekrar kendi başına yaşamayı çok isterdim. Arkadaşlarımı seviyorum. Gerçekten. Çoğunun istikrarlı, sevgi dolu ilişkileri var. Birçoğunun çocuğu var. Bazıları gerçekten büyüyen Etsy işletmeleri kuruyor. Azimliler. Motivasyon ve azimli kadınların yıkılmaz anıtları. Kıskanç gibi konuşuyorum. Çünkü öyleyim. Kıskanç olmadığımı iddia edecek kadar gururum yok. Parti harikaydı. Çok yüksek sesle güldük, çok fazla ucuz şarap içtik ve birkaç saat boyunca hayatımda hiçbir şeyin değişmemiş olduğunu hissettim. Evlenmeden önceki gibiydim.
Kendinizi başka kadınlarla çevrelemeniz önemli. Sizi gerçekten tanıyabilecek tek insan onlar. Yaşadıklarımı tam olarak anlamasalar bile varlıkları bu yerin boş köşelerini neredeyse sıcaklıkla doldurdu. Saat gece on bir civarında ayrılmaya başladıklarında ani, acı dolu bir üzüntü hissettim. Sarıldık ve birbirimizi yanaklarımızdan öptük. Koridorda teker teker gözden kaybolmalarını izledim. Sonra şarabın sonunu tek başıma bitirdim. İşte o zaman her şey ters gitti. Gıcırdayan kapı somurtkanlığımı böldü. Kızlardan birinin bir şey unuttuğunu düşündüm. Cüzdan mı? Araba anahtarı mı? Odayı taradım ama bariz bir şey göremedim. Çok şarap içmenin sorunu bu. Her şey bulanıklaşıyor. Hiç düşünmedim. Kapıya doğru aksayarak yürüdüm ve açtım. On arkadaşım da orada duruyordu. Gülümsüyorlardı. Çok geniş. Gözleri sanki ilahi veya tarifsiz bir şey görmüşler gibi büyümüş göz bebekleriyle kocaman açılmıştı. Ya da her ikisini de. İçeri girebilir miyiz? Diye sordular. Mükemmel bir uyum içinde. Cevap vermeye bile vaktim olmadı. Kapı tamamen açıldı ve yanımdan hem çok hızlı hem de çok sert bir şekilde geçtiler. Geriye doğru sendeledim ve yüzümü dolap kapısına sertçe çarptım. Aman tanrım, ne oluyor yahu? Diye soludum yanağımı tutarak. Ama beni fark etmediler. Odanın ortasına doluşup yerde bağdaş kurup oturdular. Hala mükemmel bir uyum içinde kıkırdıyorlardı ve gözlerini bana diktiler. Ne kadar sarhoştum. Bu kesinlikle olamazdı. Bayılmış olmalıyım, rüya görüyor olmalıyım. Mantıklı. Evet, öyle olmalı. Kahkahalarla gülmeye başladım. Başka ne yapacağımı bilmiyordum. Sonra kahkahalar patladı ve sonra hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladım. Arkadaşlarım hiçbir şey söylemedi. Gözlerini bile kırpmıyorlardı. Sadece gülümsüyor ve bana bakıyorlardı. Sanki onlar için bir gösteri yapmam gerekiyormuş gibi. Çıkın dışarı diye fısıldadım kesik nefeslerimle. Lütfen. Odadaki hava bile durgundu. Kimse kıpırdamadı, ben bile. Saatlerce orada durdum sanki. Tepedeki ışık hafifçe uğulduyordu. Dizlerim titremeye başladı. Boğazım kurumuştu. Sonunda hareket edecek cesareti topladım. Eşiği aşıp odaya girdim. Kimse tepki vermedi. Yanlarından geçerken, ağlarken, hatta banyo zeminine yığılıp kusarken bile.
Dışarı çıktığımda hala orada oturuyorlardı. Hala gülümsüyorlardı. Uyumadım. Uyuyamadım. Şişme yatağıma kıvrılıp battaniyeyi bir çocuk gibi başıma çektim. Sanki bu bir işe yarayacakmış gibi. Polisi aramam gerektiğini fark ettim. Başka bir yerde uyumalıydım. Orada kalmaktan başka her şeyi yapmalıydım. Ama korkuyordum. Tek bildiğim, istenmediğim bir yerde kalıyor olduğumdu. Şimdi kendi alanım bile artık beni istemiyordu. Sabahleyin gitmişlerdi. En azından fiziksel olarak. Açıklaması zor ama onları hala burada hissedebiliyorum. Sadece göremiyorum. Bazen karanlık koridordan bana göz kırpan bir çift göz yakalıyorum. Çoğu gün çöp kutusunda fazladan çöp oluyor. Lavaboda kullandığımı hatırlamadığım bulaşıklar buluyorum. Arkadaşlarım, yani gerçek olanlar, endişeyle bana mesajlar atıyorlar. Ben de kısa cevaplar yazıyorum. Genellikle yeni yere alışmakla ilgili belirsiz bir şeyler. Tekrar ziyaret etmek istiyorlar ama izin veremem. Çok korkuyorum. Yüzleri artık mahvolmuş. O gece gördüklerim yüzünden bozulmuş. Bu alanı başka bir şeyle paylaştığımı kabullenmem zaman aldı. Hayaletler ya da her neyse, ne olduklarından emin değilim. Sadece gitmeyeceklerini biliyorum. Ve gerçek şu ki yalnız değilim. Ama bu, bu tür bir arkadaşlık insanı rahatlatmıyor. Sadece sessizliği üzerinden atamayacağın bir ağırlıkla dolduruyor. Taşıyamayacağın bir varlık. Ve bu hiç de yabancı değil. Onlarla yaşamak, seni hiç görmemiş biriyle yaşamaya ürkütücü derecede benziyor. Boşluk aynı, soğuk da öyle. Bazen çok yorgun, umursayamayacak kadar yalnız olduğumda sessizliğe karşı fısıldıyorum. Tamam, içeri girebilirsiniz. Ve her seferinde kapı gıcırdayarak açılıyor ama içeri kimse girmiyor.